Dersin bu bölümünde Joule genleşmesi anlatmaya çalışacağım. Şimdi Joule genleşmesi dediğiniz şey, elinizde V0 hacminde bir ideal gazınız var. Bunu başka bir V0 hacmine bağlamışsınız ve aniden işte bu iki ne denir? Kap için arasındaki tıpayı açıyorsunuz ve yani günlük şeyden de bildiğiniz gibi, deneyimlerinizden de bildiğiniz gibi birinci kaptaki gaz ikinci kaptaki yayılmaya başlıyor, ikinci kapa doğru yayılmaya başlayacak ve bir T zaman sonra bunlar dengeye gelecekler. Bu işte ilk başta basıncımız PI, işte sıcaklık TI, hacim V0 gibi alırsak ne yapacak? Bir mol ideal gazı düşünürsem işte PV eşittir RT idi. İkincisinde de V0'ı 2V0 yapmış olacağım. Benzer şekilde yazacağım bunları. Şimdi bu Joule genleşmesini yapmak için ilk başta sistemi termal yalıtılmış alayım. Termal yalıtılmışsa ne demek? Dışarıdan içeriye veya içeriden dışarıya bir ısı akış verişi yok. Dolayısıyla sıcaklık farkı sıfır. Bu da bana ilk sıcaklığımla son sıcaklığımın aynı olduğunu söylüyor. Şu yukarıdaki ideal gaz denklemini bu Ti yerine TS koyarsanız buradan gördüğünüz gibi P son dediğiniz şey sizin ilk basıncınızın yarısı kadar olacak. Yani basınç düşecek. Peki, tamam. Şimdi ben ne yapmak istiyorum? Entropi hesaplamak istiyorum. Bu tıpayı aniden açtığımda ne yapacak? Gazlar deli gibi ikinci kaba geçmeye başlayacak. Tıpa aniden açıldığında o zaman mesela PV grafiğini çizmeye kalkarsam, işte benim burada bir buraya P, buraya V dersek ne yapacak? Bir A noktasından B noktasına gidecek. Ama buraya giderken böyle çok acayip bir yoldan gidecek. Çünkü aniden şeyi açtım. Dolayısıyla ben ne yapmak istiyorum? Bu yol üzerinden entropi hesaplamak istiyorum. Ama bunu hesaplamak kolay değil. Hatta mümkün de değil. Çünkü bu gaz oradan oraya işte deli gibi geçecek. Bu yolda dediğim gibi böyle karışık bir şey olacak. Yani burada mümkün değil esasında. O zaman ne yapıyorsunuz? İşte kafayı çalıştırıyorsunuz. Diyorsunuz ki bu S bir durum fonksiyonu.
Durum fonksiyonu demek ne demekti? İşte bu bana şu integralin yoldan bağımsız olduğunu söylüyordu. Yani ben entropi değişimini ölçmek istiyorsam A ile B arasındaki bu aradaki değişim yoldan bağımsız olması lazım. Bu ne demek? Ben yolu daha güzel seçebilirim ki o yol üzerinden integral alabileyim. O yüzden ne yapacağım? İşte güzel bir yol olması için AB arasını tersinir bir süreç olsun. Tersinir izotermal bir süreç alayım. Bunu alacağım. O zaman ne olacak? Benim bu PV grafiğim daha basit bir şey olacak. İşte A noktasından B noktasına böyle güzel güzel gideceğim. Peki. Şimdi izotermal genleşmede ne var, ne olacak? İdeal gazım var benim elimde. İdeal gaz için ne olacaktı? Daha önce de işte çok kez gördük. Bu iç enerjisindeki değişim sıfıra eşit olacaktı. Neden? Çünkü bu C, dt gibi bir ifadeydi. T de değişmiyordu. Şuna ne demiştik? Tersinir izotermal. O zaman birinci yasayı yazarsam bana du sıfır aldım bunu. İzotermal olduğu için bu TDS eksi PDV gibi bir ifade olacak. O zaman ben buradan DS'i yazmaya kalkarsam DS'de gördüğünüz gibi işte P bölü T dV olacak. Peki, sonra bunu bir daha bir düzenlersem ideal gaz yasasından ne yapacaktı? İşte PV eşit RT idi. Buradan bunu şu şekilde yazabilirim. R dV bölü V gibi. Peki, o zaman şimdi buradan bu A noktasından B noktasına kadar olan integrali kolaylıkla alabilirim. O zaman delta S dediğiniz şey sizin A noktasında benim hacmim V0'daydı. B noktasında da 2V0'dı. DS alacağım.
O zaman bunu yerine koyarsam V0, 2V0, şöyle diyeyim hatta kafa karışıklığı olmasın. A'dan B'ye gidecek. A'dan B'ye gitmesi V0 hacminden 2V0 hacmine gitmesiydi. Bu da bana işte R dV bölü V verecek. Bu integrali alırsam da bana R logaritma 2 veriyor. Peki. Şimdi ne yaptım? İşte bir takım numaralar çektim. Güzel, doğru düzgün şu garip yoldan integral alamayacağım için tersinir izotermal sürece gittim. O zaman buradaki benim delta S gaz dediğim şey R ln 2 oldu. Şimdi bunun ne demek olduğunu anlamaya çalışalım. Şimdi ne yaptım ben? Bu Joule genleşmesini hesaplamak istiyordum gazdaki entropi değişimini. Bunun zor olacağı için ne yaptım? Bir tane tersinir izotermal süreç aldım. Onu da hesapladım. Şimdi bu iki sisteme bakarsanız ben ne yaptım? Bunu bulmak istiyordum. Joule genleşmesini. Bunu hesapladım. Şimdi burada delta S toplam dediğiniz şey, yani bütün bu sistemi komple alırsam bunu bir ısı havuzu olarak düşünün koskocaman. Burada işte sistem dediğim şey yavaşça V0 hacminden 2V0'a çıkartılan bir sistem gibi düşünüyoruz. Burada tabii ne olacak? Isı alışverişi var. İkinci sisteme baktığım zaman Joule genişlemesinden ortamdan bu gazın içinde olduğu kutucuğa, kutuya, kutulara veya bir ısı alışverişi yok. Şimdi ne yapacağım? S toplama bakıyorum. Bu S toplam benim delta S gaz, yani gazdaki entropi değişimi artı bu gazın etrafında bir ortamın içinde ortamdaki olacak. Aynı şey burada da geçerli. Burada da S toplam eşittir delta S gaz artı delta S ortam olacak. Şimdi bu ikisi arasında ne fark var? Birincisinde bu tersinir termal süreç aldığım için bu eşit sıfır. Niye? Çünkü tersinir izotermal olduğundan.
Sonra bakarsanız ne bulmuştum? Delta S gaz dediğim şey R ln 2 idi. Bunu doğrudan hesaplamıştım. O zaman bakarsanız buradan ne çıkıyor? Delta S ortam o zaman eksi R ln 2 olması lazım. Peki. Şimdi bu hep diyorduk ki işte entropi artar vesaire falan ama baktığınız zaman burada ortamın entropisi düşmüş oldu. Neden düşmüş oldu? Bunu da az sonra biraz daha detaylı açıklayacağım. Çünkü burada ortamdan siz V0'ı 2V0'a çıkarttığınız zaman ortamdan sisteme doğru bir ısı akışı olacak. Dolayısıyla gazın entropisi artacak fakat ortamın entropisi azalacak. Fakat toplam entropiye baktığınız zaman tersinir bir süreç olduğu için ne demek tersinir? Yaptığım işin tam tersini yaparsam hiçbir şey olmamış gibi olacak. O yüzden toplam entropi değişmemesi gerekiyor. Oradan bulduk. Şimdi Joule genleşmesine bakarsam bu sefer ne var? Ortamdan bu kutuya bir ısı alışverişi yok. Çünkü termal izole bir sistem almışım. Termal izole bir sistem. Dolayısıyla burada yine delta gazdaki değişim R ln 2 olacak. Neden? Çünkü entropi dediğimiz şey yoldan bağımsızdı. Öyle veya böyle hesapladım. Fark etmedi. Fakat ne fark etti? Bu sefer delta S ortam dediğim şey sıfır olacak. Çünkü ısı alışverişi olmayacak. Fakat toplam entropiye bakarsam bu sefer toplam entropi bana işte birinden sıfır gelecek, öbüründen R ln 2 gelecek, logaritma 2 gelecek. Buna eşit olacak. Tamam. O zaman ne oldu? Buradan ne sonuç elde edebiliyoruz? Tersinir süreçte delta S toplam dediğim şey sıfır oldu. Tersinmez süreçte ise delta S işte toplam büyük sıfır oldu. <clears throat> Peki bu hep başından beri söylediğimiz şeydi. Toplam entropi her zaman sıfıra eşit veya sıfırdan büyük oluyor. Şimdi tabii burada bir soru sorabilirsiniz. Joule genleşmesine tekrar bakarsak burada. Ne var elimde? Sistem termal izole. Yani ne demek bu? İşte ısı alışverişi yok demek. Ondan sonra siz ne yaptınız? İşte bu aradaki tıpayı açtığınız zaman bu gaz kendi kendine ikinci kutuya doldu. Dolayısıyla bir pistona itmedi, çekmedi, hiçbir şey yapmadı. Dolayısıyla sistem iş yapmıyor. Yani işteki değişim de sıfır. Ondan sonra ne demiştik? Birinci yasadan bu U dediğim şey delta Q artı delta V idi. Bu da sıfır. Zaten ideal gazdı. Yani daha en başından beri biliyorduk bunun böyle olduğunu. Fakat her şey sıfır. Hiçbir şey olmadı. Delta S büyük sıfır çıktı. Yani sıfıra eşit değil çıktı. Şimdi bu ilk başta baktığınız gibi çelişkili gözüküyor size. Ama aslında değil. Neden? Hemen. Neden çelişki değil? Çünkü bu eşitlik, yani şu D bar Q eşittir TDS dediğiniz şey sadece tersinir süreç için geçerli. Zaten en başından beri öyle tanımlamıştık. Tersinmez süreçte o zaman ne olması lazım?
Tersinmez süreçte bu arkadaş buna küçük oluyor. TDS. Şimdi bakarsanız benim elimde ne var? İşte şey dQ dediğim şey 0 ama entropi dediğim şey R ln 2. Dolayısıyla R ln 2 sıfırdan büyük. Yani çelişki yok. Şimdi burada ne oldu? Ne yaptım ben? Ta bu en başta çizdiğim grafiğe gidersem bir şey aldım. Böyle bir sistem aldım. Tıpayı açtım. Tıpayı açtıktan sonra bu gaz ikinci bölmeye doldu. Ve entropinin arttığını söyledim. Entropi kendiliğinden arttı. Arada hiçbir ısı alışverişi iş yapmadı, ısı alışverişi olmadı vesaire. Burada tabii bunun neden sıfır olmadığını, yani top entropi değişiminin neden sıfır olmadığını anlamak için istatistiksel fizik yapmamız lazım. Bunu da ileriki derslerde anlatacağım.